Şımart Teknoloji'den herkese merhabalar. Teknoloji durmak bilmiyor, öyle değil mi? Her gün hayatımızı kolaylaştıran yeni ürünler çıkıyor. Yaşlı bakımında da büyük fark yaratan bu akıllı klozet kapakları tam da bu noktada devreye giriyor. Onlarla temizlik alışkanlıkları değişirken yaşlı bireylerin günlük yaşamı da daha konforlu hale geliyor. Hadi gelin hep birlikte akıllı klozet kapağının yaşlı bakımındaki rolünü ve sunduğu avantajları konuşalım. Akıllı klozet kapağı nedir ve nasıl çalışır? Basitçe söylemek gerekirse bu teknoloji klozet kapağına da fazlaca yenilik ve fonksiyon kattı. Farklı yıkama modları, kurutma özelliği, uzaktan kontrol, hatta kötü kokuları engelleme gibi özellikleri de var. Üstelik bunların hepsini mobil uygulama üzerinden bile istediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz. Peki yaşlı bakımındaki en önemli özellik nedir? Kesinlikle hijyen ve konfor. Akıllı klozet kapağı yaşlı bireylerin hijyen ve standartlarını yükseltirken onlara konforlu bir deneyim de sunuyor. Peki kontrolü elinizde tutmak istemez misiniz? Tabii ki hepimiz isteriz. Akıllı klozet kapakları uzaktan kumanda veya mobil uygulama ile kolaylıkla kontrol edilebiliyor. Böylece yaşlı bireyler kendi konforlarını istedikleri gibi ayarlayabiliyorlar. Peki konforlu temizlik deneyimi de sunuyor mu? Kesinlikle evet. Özellikle kış aylarında iç ısıtması sayesinde tuvalet kullanımı çok daha keyifli hale geldi. Su sıcaklığı, koltuk ısısı, hava kurutma gibi ayarları ise kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Hatta kötü kokuları hapsetme gibi özelliği de var. Peki temizlik modları da var mı? Var. Çocuk modu, kadın modu, güçlü yıkama gibi farklı seçenekler var. Bunları mobil uygulama üzerinden tek tuşla kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Böylece herkes ihtiyacına göre en uygun temizliği seçiyor. Sonuç olarak akıllı klozet kapakları yaşlı bakımında teknolojiyle gelen yeniliklerin sadece bir örneği. Günlük hayatı da hijyenik, güvenlik ve konforlu hale getirdi. Yaşlı bireylerin daha bağımsız ve daha rahat yaşamalarına da yardımcı oldu. Eğer sen de böyle yenilikçi ve kullanışlı akıllı ev ürünlerini keşfetmek istersen Şımart Teknoloji'nin web sitesine, showroom'unu, mağazasını incelemeni tavsiye ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Şımart'la kalın.
Şipşak lambayı yak şımart ya da öz tara kendini şımart. İster canın anneni şımart ya da şımartla bütün aileyi şımart.